Edebiyattan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Edebiyatta düz yazı anlamına gelen bir söz.
Bir harf rica edeyim.
Tabii. S.
Nesir.
Nesir doğru cevap. Beş harflerdeyiz yine. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Türkçe kökenli bakalım. İnsanda ayağın yüksek olan üst bölümü.
Bacak.
Değil. Ayağın yüksek olan üst bölümü. Ayağın yukarısı değil.
Ka.
Yok yok. Ay, mesela aya, e, heh, tarak doğru cevap.
Tarak. Tarak. Ayağım. Yanlış anladım.
Ne?
Yanlış anladım biraz soruyu da.
Ay, oluyor normal. Altı harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir zarf soracağız. Bakalım nasıl soracağız? Durum bu olduğuna göre öyleyse anlamında kullanılan bir söz dizisi.
Bir harf rica edeyim.
Bir harf aldık. Çok güzel yerden geldi. İki kelime olduğunu hatırlatayım.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha verdik.
O halde.
O halde doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Efendim bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Bir düşünce ve inanışa aşırı derecede bağlanıp ondan başka bir düşünce ve inanışı kabul etmeyen.
Bir harf rica edeyim.
Buyursunlar. Yumuşak G.
Bağnaz.
Bağnaz doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki harfli mastarla biten bir cevap isteyeceğiz ve mecaz anlam. Bakalım nasıl sorusu. Mecaz anlamda bir kimseye tutulma, bağlanma.
Bir harf alayım.
Tabii. P.
Ee, mastar var mıydı sonunda ya?
İki harfli mastar.
Tapınma.
Değil. Mecaz anlam ya.
Mecaz anlamı.
Bir ha ha.
Tutulma. Tapmak. Bağlanmak.
Nokta nokta gidiyorum.
Saplan.
Değil.
Nokta nokta gidiyorum.
Güzel sözlerine. Mesela e, ha sele nokta nokta deriz.
Kapılma.
Kapılma doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız şu an. Ee, az daha bir ayağımız kayıyordu son konuştuğumuz soruda.
Evet, kayıyordu son anda.
üç bin yüz puanımız var. Çok iyi bir puan. iki dakika on yedi saniyede süremiz var. Hiç fena durumda değiliz.
<laughs> Biraz daha sakin gidelim.
Ama biraz daha aynen ee, daha dikkatli olursak böyle laps diye basmanıza gerek yok.
Dikkat edin.
Yani biraz düşünerek falan hareket edebiliriz.
Okey.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime geliyor. Bakalım nasıl geliyor?
Kanser teşhisi ve tedavisi konusunda uzmanlaşmış hekim.
Bir harf alayım.
Tabii. O. Kanser hastalarının değil, götürüldüğü bölüm.
Audio. Bir harf daha rica ederim.
De, bölümle aynı başlıyor. G.
Bir harf daha alabilirim.
Bir harf daha alıyoruz. K.
Bir harf daha rica ederim.
Bir tane daha aldık. O.
Orkolog.
Ne?
Orkolog.
Değil. O bir harfi değiştireceksiniz.
Odyolog.
Değil.
Os, o, ordo.
Değil. Baş, harf koyun oraya.
Ee, orkolog, oskolog, odyolog.
Değil. Değil.
Ee, ol, oykol, yok.
Değil. Devam. Başka o değiştirdiğiniz harfi değiştireceksiniz.
Os,
Devam.
oskolog.
Başı biraz daha geriye.
Op.
Değil.
Ee, os, on, on, onkolog.
Onkolog doğru cevap.
Kurtulduk.